Kolektif Rehber'e hoş geldin. Bu alan senin için. Bu an sadece senin. Bugün seninle birlikte yeni bir güne uyanıyoruz. Bu sesle birlikte yavaşlamayı, nefes almayı ve iç sesini duymayı seçiyorsun. Bu birkaç dakika sadece senin için. Gözlerini nazikçe kapatabilir, ellerini kalbinin üzerine koyabilirsin. Şimdi birlikte derin bir nefes alalım. Burnundan al ve yavaşça ağzından ver. Ve bir kez daha burnundan al, ağzından ver. Bugün kendimi yargılamadan sevmeyi seçiyorum. İçimde olan her duyguya nazikçe alan açıyorum. Zihnimin sessizleşmesine izin veriyor, kalbimin sesini duyuyorum. Bugün kontrol etmeye çalışmıyorum. Sadece akışa güveniyorum. Bolluğa, kolaylığa ve neşeye açık bir frekansta ilerliyorum. Karşıma çıkan her şeyin bir öğretmen olduğunu biliyorum. Kendimi başkalarıyla kıyaslamayı bırakıyorum. Kendi yolumda, kendi zamanlamamda ilerlediğimi biliyorum. Her adım beni biraz daha kendime yaklaştırıyor. Bugün küçük mucizelere gözlerimi açıyorum. Evrenin bana sunduğu tüm güzelliklere evet diyorum. Bugün bana iyi gelecek olan her şey kolaylıkla bana akar. Ve ben gelen her şeye yumuşaklıkla alan açıyorum. Derin bir nefes al ve bu anın hissini yanında taşı. Kalbimden kalbine yumuşak bir sarılışla. Sevgiyle kal.